Değerli dostlar, merhaba. Çok kısa ifade etmek isterim. Bugünkü soru sakal sünnet mi sorusu. Değerli dostlarım, sünnet gidilecek yol, takip edilecek sistem demektir. Kur'an-ı Kerim'de sünnet ifadesi Allah'a atfedilir. Velen tecide li sünnetillahi tebdile ayeti var. Allah'ın sisteminde sen bir değişiklik göremezsin. Bir sistemdir, gidilecek yol demektir. Sakala sıra gelince değerli dostlar, sakal İslam'ın öngördüğü şartlardan değildir. Birçoklarının maalesef sakal farz diyenler var, sakalın kesmenin haram olduğunu dahi söyleyenler var maalesef. Bakıyoruz Peygamberimiz devrine, Peygamberimiz zamanında müşrikler ile Peygamberimiz arasında giyim üzerinde herhangi bir farklılık yoktu. Peygamberimiz peygamberlik geldikten sonra, ki 40 yaşında peygamber oldu Peygamberimiz, peygamberlik geldikten sonra kılık kıyafetinde herhangi bir değişiklik olmamıştır. Savaş yaptığı karşıdaki cephede olan mesela Ebu Cehiller, Ebu Leheb'ler gibi insanlar Peygamberimizle aynı giyiyorlardı. Yabancı birisi geldiğinde meclise sorardı. Kim peygamber? Hatta men seyyidül kavim, men Muhammed gibi. Bu kavmin ileri geleni kimdir? Muhammed kimdir? Çünkü Peygamberimiz giysisiyle diğerlerinden gerek müşrik gerekse mümin olanlardan hiç farkı yoktu. Bu itibarla işte sakalı çok ön plana atmak, ön planda tutmak, öyle diyelim, atmak demeyelim, ön planda tutmak, işte sakal ile kılınan namaz, sakallının namazı, işte sakalsızın namazından çok daha üstün vesaire. Bunlar yanlış. Değerli dostlar, sakal İslam'ın şiarı değildir. Sakal öteden beri Hristiyanlarda da var, Yahudilerde de var, Müslümanlarda da var. Ama hani ben sakal bırakmadığım için bunları söylemiş değilim.
Gerçek neyse onu söylemek durumundayım. Kim ne giyiyor, ne yapıyor, ne ediyor, ben onunla ilgili değilim. Gerçekleri söylememiz lazım. İşte adam anlatıyor, çıkmış televizyona, anlatıyor. Efendim neymiş? Çok affedersiniz, tuvalet taşı Allah'a şikayette bulunmuş. Beni niye tuvalet taşı yarattın diye. Allahu Teala haşa demiş ki ona, dua et, 70 yaşında olup sakalsız ölenin mezar taşı yapmadım seni. Şu işe bakar mısınız ya? Böyle İslam anlatılıyor. Değerli dostlar, tekrar söylüyorum. Sakal bırakan kişiye sonsuz saygım var. Hiçbir art niyetim olmaz. Ama bu sakalı İslam'ın öngörüsüymüş gibi göstermek yanlıştır. Peygamberimize has bir sünnet değildir. Peygamberimiz devrinde ve ondan önceki bütün insanlarda, müşriklerde, müminlerde, efendim Hristiyanlarda, Yahudilerde sakal bırakmak bir adettir. Yani sünneti zevait diyelim buna. Yani dinden olmayan, İslam'dan olmayan, örf ve adetten gelen bir uygulamadır sakal. Birçok yerde haberlerde okuyoruz. Ben görmedim ama haber okuyoruz. Adam berberlik yapıyor, sakal kesmiyor, yalnız saç tıraşı yapıyormuş. Bunlar tabii zorlama şeyler, bunlar yanlıştır. Bugünkü ifade etmek istediğim bu kadar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.